Protokolün değerli üyeleri, sevgili konuklar, değerli Küçükköylüler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Birleşmiş Milletler'in Dünya Turizm Örgütü tarafından iki bin yirmi üç yılında dünyanın en güzel turizm köyü adaylarından olan Küçükköy'de düzenlediğimiz geleneksel altıncı Küçükköy Teferic şenliklerimizin açılış töreninize, törenine hepiniz hoş geldiniz. Her yıl olduğu gibi bu yılda şenliklerimiz renkli görüntülere sahne olacak. Konuklarımız konserler, gösteriler ve çeşitli etkinliklerle keyifli bir üç gün geçirecekler. Yöresel lezzetlerin tadına bakacak, Küçükköy'ün kültürüyle, gelenekleriyle, ürünleriyle, burada yaşayan genciyle, yaşlısıyla, her yaştan insanıyla tanışacak, onların sıcak dostluklarına tanıklık edecek ve unutulmaz anılarla ayrılacak Küçükköy'ün kültürüne ve lezzetlerine hayran kalarak. Teferic şenlikleri başladığı yıllardan beri sadece Küçükköy'e değil, Ayvalık genelinde geniş bir bölgeye turizm hareketliliğini getirdiğini unutmamak gerekiyor. Geçmişte bahar ayları başladığında değirmenler sırtlarında Teferic şenlikleri kutlanırdı. Boşnak kültürünün tüm renkleri ve damak tatlarının şenliklere katılanların beğenisine sunulduğu etkinliklerimiz son yıllarda Türkiye'nin dört bir yanından ziyaretçilerimizi ağırlamaya başladı. Küçükköy artık turizmde kültürüyle, gastronomisiyle, tarihi kent sokaklarıyla, geleneksel mimarisiyle e, marka kent oldu. Bölgemiz Anadolu mozaiğinin tüm renklerini bünyesinde barındırıyor. İnsanlarımızın hoşgörüsüyle yoğrulmuş bu topraklarda beraberce yaşıyoruz. Bu renkler ve güzellikler her birimiz için büyük bir keyif kaynağıdır. Bu güzellikleri, renkleri hep beraber yaşayıp birbirimize anlatıyoruz ve tanıtmak için elimizden geleni yapıyoruz. Umuyorum ki bugün burada bu güzelliklerin hepsine önce siz değerli konuklarımız, konuklarımızla keyfine varacağız. Sonra da bu güzellikleri Türkiye'nin dört bir yanına, hatta tüm dünyaya anlatacağız. Bugün buraya ilk kez gelenler Küçükköy'ün kendi kültürüne ait kurabiyelerimiz, boşnak böreğimizin, baklavamızın, boşnaklara özgü kuru etimizin, sokamızın lezzetleriyle tanışacak, tadına bakacak. Bu güzellikleri konuklarımızla paylaşmaktan da son derece mutluyuz.
Küçükköy denildiğinde doğasıyla, tarihiyle çok şirin bir yöre akıllara geliyor. Bu yörenin halkı olarak bizim hedefimiz Küçükköy'ümüzü tarihi dokusu ve kültürüyle koruyabilmektir. Geleneksel tatları başta olmak üzere bu özel kültürü yaşatabilmek ve gelecek nesillere taşıyabilmektir. Yüz yıldır bu topraklarda yaşayan vatandaşlarımız en küçüğünden en yaşlısına doğanın uyanışını karşılamaya, gelenek, görenek ve kültürlerini yaşatmaya devam ediyorlar. Teferiç ile birlikte Boşnak geleneklerinin ve kültürünün gerçek özelliklerini yansıtarak, onları yaşatarak bu şenliğin altıncısını gerçekleştiriyoruz. Bu şenlik kültürel öğelerin yanı sıra bütün bölgeye yararı olan bir kapsamda düzenleniyor. Buradaki standlarda kadınlarımız el emeği ürünlerini vatandaşlarla buluşturuyor. Ziyaretçilerimiz gün boyu hem lezzetlerin hem de eğlenceli etkinliklerin tadını çıkarıyor. Akşam da ağaç altı dediğimiz bölgede düzenlenen konserlerde hem dünya müzikleriyle hem Balkan ezgileriyle eğleniyorlar. Geleneksel altıncı Küçükköy Teferiç Şenliklerinde binlerce misafirimizi ağırlamak, bu coşkuyu hep birlikte yaşamak çok güzel. Aynı coşku ve heyecanla gelecek yıllarda da yine buluşmaya devam edeceğiz. Katılımınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum ve Küçükköy'ümüze hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Biliyorsunuz Teferiç baharı.
Kolay gelsin. Sağ olun. Evet, hepsi. El emeği. Aynen öyle.
Kolay gelsin. Nasılsınız?
Fotoğrafım var, keşkeğim var.